Şimdi Sinan Kuzucu son denemesi altıncı denemede fen ikinci parta geçtik. altıncı sorudan itibaren devam ediyoruz. Aşağıya ne kadar çok yorum yazarsanız arkadaşlar ona göre videolar hızlı hızlı gelir. Matematikler de gelir. Lütfen izleyen herkes iyi kötü bir yorum yazsın. O şekilde bu videoları biz yapıyoruz. Yani kimse yorum yazmayınca ben de video atmıyorum açıkçası. O şekilde yapalım. Peki. Şimdi diyor ki aşağıdaki tabloda insan e, zigotu ve bu zigotun gelişmesi sonucu oluşan çizgili kas ile sinir hücrelerinin D N A'sından sentezlenen protein çeşitleri verilmiştir diyor. Şimdi insan e, zigottaki D N A dizilimi. Bak şimdi hepsinin D N A dizilimi aynı zaten. Çünkü senin zigotunda ne D N A dizilimi varsa kas hücrende de, sinir hücrende de, tırnağında da hepsinde değil mi? Aynı D N A'daki aynı D N A dizilimi olacak. Ama sentezlenen protein çeşidi, şimdi ne proteini lazımsa ona göre bir protein kendine sentezliyorsun, tamam mı? Bununla ilgili bir değişiklik olabilir. Şimdi diyor ki bak, bir, zigotun ve vücut hücrelerinin kalıtım materyali aynıdır. Doğru. Bak burada aynı. Bak kalıtım materyalleri tamamen aynıdır. D N A'nın protein olarak okunan kısmı hücreden hücreye değişiklik gösteriyor. Evet gösteriyor. Yani burada baksana mesela diyelim ki zigottaki protein olarak okunan kısım burası. Çizgili kasta burası mesela daha değişik değil mi? Her hücrede her gen aktif değildir diyor. Şimdi bakalım. Ee, bu da doğru. Neden doğru? Şimdi bak mesela diyelim ki örnek veriyorum. Bak mesela buradaki K geni, tamam mı? Ee, D N A'daki gen bu ama sentezleme yaparken buradaki K geni aktifleşmiyor. Yani zigotta aktifleşmemiş ama mesela çizgili kasta aktifleşmiş yani, değil mi? Değil mi? Bu da doğru. Evet, bu da ilginç bir soruydu yani. İlk defa gördüm yani bu tarz bir soru. Yani L G S'de, Fen'de böyle işte ilk defa gördüğünüz ilginç sorular olabilir. O yüzden bu denemeleri çok dikkatli takip etmeniz gerekiyor yani. Nereden takip ederseniz edin ama dikkatli takip edin. Şimdi bak yedinci soru. Diyor ki bir deneyde birinin ucunda kapak, diğerinin ucunda balon takılı olan iki tane cam boru varmış. Yani şurada bir tane kapak, bir tane de balon varmış. Diyor cam boru vardı diyor. Ee, bir mantar tıpaya böyle yerleştiriliyor diyor. Şöyle şurada da bir mantar var. Cam boruların yerleştirdiği bu mantar tıpa içinde hidroklorik asit maddesi bulunan cam kaba hava almayacak şekilde birinci durumdaki gibi takılıyor diyor. Tamam mı? Yani buraya hidroklorik asit koymuş. Tamam mı? Asit bu. Sonra ikinci durumda <clears throat> ne yapıyor ikinci durumda? Ee, okuyalım. Cam borunun kapağı açılarak çinko parçaları hidroklorik maddesine bırakıldıktan hemen sonra kapak tekrar kapatılıyor diyor. Şimdi burada ne olacak? Hidroklorik asit ile çinko arasında bir kimyasal tepkime olacak değil mi? Çünkü asit ile metal tepkimesi. Bak bunları sürekli soruyor değil mi? Bunlara dikkat edelim. Asitle metal tepkimesi sonucunda hidrojen gazı açığa çıkıyor değil mi? Hidrojen gazı açığa çıkıyor. İşte orada balon şişecek galiba. Şimdi devam edelim. Ee, hidroklorik maddesine bırakıldıktan sonra kapak tekrar kapatılıyor. Bir süre sonra çinko parçaları bırakılan karışımda çinko parçalarının kaybolduğu, çünkü kimyasal tepkimeye giriyorlar. Üçüncü durumda gri bir madde oluştuğu ve balonun da şiştiği gözlemleniyor. Tamam. Şimdi olayı anladık mı? Anladık. Şimdi nedeni ne? Ee, asidin, hidroklorik asidin çinko ile tepkimesi sonucu çinko e, maddesi değişiyor. Kimyasal değişime uğruyor ve hidrojen gazı çıkıyor. O da bu balonu dolduruyor. Şimdi Hangisi doğrudur diyor bakalım. bir. Çinko parçaları hidroklorik, hidroklorik asit maddesi içinde erimiştir diyor. Şimdi bak, erimek demek yanlış bir kavram. Tamam mı? Erimek demek, şimdi bak, erimek demek ne demek? Erimek demek senin bir kere katı halden sıvı hale geçmen demek ve bu bir fiziksel değişimdir, tamam mı? Sen burada bir kere kimyasal bir değişime uğradın. Başka bir maddeye dönüştün. Buna erime denmez. Mesela aynı şekilde çayın içine şeker attığımız zaman da bu şeker çözülür, tamam mı? Çözünür. Yani buna eridi denmez. Tamam mı? Halk arasında yanlış kullanılıyor bu kavram. Eridi demek katıdan sıvıya geçmek demektir ve fiziksel bir değişimdir, tamam mı? Şey de düşünme ama hocam o da sıvılaşmış. Tamam da bu sıvılaşmanın nedeni erimesi değil. Kimyasal tepkime sonucu ortaya çıkan bir durum bu. Gaz çıkışının gerçekleştiğini zaten söyledik. Gri madde ile çinko parçalarının kimyasal özellikleri tabii ki de farklıdır. Neden farklıdır? Çünkü hidroklorik asit ile çinko tepkimeye girdi. Buradan H iki gazı açığa çıktı. Bir de gri bir madde çıkmış değil mi? E, ne oluyordu? Biz kimyasal tepkimelerde ne dedik? Girenlerin atomları çıkıştaki atomlar aynı olacak ama e, çıkıştaki maddeler yeni madde olduğu için, değil mi? Kendine özgü bir madde olduğu için giriştekilerin özelliklerini taşımaz. Tamam mı? Giriştekilerin özelliklerini taşımaz. Bu da ne olacak o zaman? C seçeneği olacak. Şimdi gelelim sekize. Şimdi aşağıdaki tabloda K L M N elementlerinin elektron dizilimleri verilmiştir diyor. Şimdi bak bunlarda çok bu soruları soruyorlar. Şimdi bir kere K'nın elektron dizilimi bak birinci katman normalde, şimdi bak birinci katman ikiden sonra ikinci katmana geçiyor ya. Demek ki buradaki şey iki kare değil mi? Çünkü ikinci katmandan sonra geçmiş. E, birinci katmanda doldurmuş demek ki bu iki. E, o zaman ikinci katmanda dolduğuna göre sekiz de dolacak. Bu da sekiz, bu da iki demek. Tamam, bu da ikiymiş. O zaman bu L helyum olacak şöyle. Tamam, onu da yazalım. Bu hatta K ne olacak? E, atom numarası on iki olan ne? Magnezyum değil mi? E, onları da yazalım. Üçüncü periyot iki A grubu. Helyum birinci periyot sekiz A grubu da değerlik elektron sayısı iki olmasına rağmen sekiz A'da. Burası da ikiye sekiz değil mi? Bu da neon olacak o zaman. ikiye sekiz değil mi? Bu da ikinci periyot sekiz A grubunda. Yani şu ikisi ikisi de sekiz A grubunda soygaz. Bu da o zaman bir olması gerekiyor. Çünkü birinci katmanda ya bir olur ya da iki olur. E iki zaten kareydi değil mi? E o zaman bire de ne kalacak? Yıldız kalacak. E o zaman bu da ne oluyor? Hidrojen oluyor. Bu da birinci periyot bir A grubu oluyor. Buna göre bu elementlerin grup numaralarının kıyaslanması ne diyor? E şimdi L ve M sekiz A grubunda, K iki A grubunda, Ni'de de yani hidrojende bir A grubunda oluyor. Tamam mı? Bu soru tarzında çok soruyorlar. Yutmayalım bunları yani. Şimdi gelelim dokuzuncu soruya. Şimdi basit makinalarda <clears throat> neler olup bittiğini burada anlatmış. <clears throat> Diyor ki aşağıda bir iki şekilde bir inşaatta çalışan işçiler özdeş K L M kutularını farklı düzenekler kullanarak sabit hızla hareket ettiriyor diyor. Tamam mı? Buna göre düzeneklerle ilgili çıkarımlardan hangisi yanlıştır diyor. Tamam mı?
Şimdi bak bir kere burada hemen bir kuvvet kazançlarını yazalım. Birincisinde şuradaki üç tane ip düzeneği çekiyor. Yani burada üç kat kuvvetten kazanç var. İkincisinde de yine bir, iki, üç tane ip çekiyor. Burada da üç kat kazanç var. Üçüncüsünde ise şöyle biraz büyütelim. Bak bir, iki, üç, dört tane ip çekiyor. O zaman burada dört kat kazanç var, tamam mı? Şimdi bakalım. Tüm düzeneklerde tabii ki de iş kolaylığı vardır. Zaten makinenin amacı iş kolaylığı. Şimdi bir ve üçüncü düzeneklerde kuvvetin hareket yönü değişirken diyor. İkinci düzenekte değişmemiştir diyor. Doğru. birde ne yapıyor? Bak şimdi birde sen bu tarafa çekiyorsun. Cisim bu tarafa çıkıyor. üçte sen bu tarafa çekiyorsun. Cisim bu tarafa çıkıyor. Ama ikide sen bu tarafa çekiyorsun. Cisim de bu tarafa çıkıyor. Değil mi? Yani bu da doğru. Şimdi işçilerin kutuları yerden bir metre yükselmek için e, çektikleri ip uzunlukları. Şimdi burada bak. Üçüncü düzenekte kuvvet kazancı en fazla olduğu için yol kaybı da en fazla olacak değil mi? Yol kaybı da en fazla olunca üçüncü düzenekte e, ipi daha çok çekmek zorunda kalacak. Hatta şöyle söyleyelim. Buradaki adam bu ipi dört metre çekerse bu bir metre yükselir. Bu üç metre çektiği zaman bir metre yükselir. Bu da yine üç metre çektiği zaman bu buradan bir metre yükselir. Yani burası dört metre büyüktür. üç metreler birbirine eşittir olacak. Bu da doğru. İşçiler kutuları eşit miktarda yükselttikleri için üçüncü işçinin kutuya uygula, uyguladığı yaptığı iş daha fazla olur diyor. Bu kesinlikle yanlıştır. Niye? Niye yanlıştır? Çünkü yapılan iş için neye bakacağım? Hangi ağırlık ne kadar yukarı çıktı buna bakacağım. E hepsinin ağırlıkları özdeş değil mi? Özdeş K L M kutuları diyor. E aynı yüksekliğe de çıkartırsam ben bunları aynı işi yapmış olurum. Değil mi? Yani cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Şimdi onuncu soruyu çözelim. Diyor ki aşağıdaki düzeneklerin hangisinde yük ve kuvvetin sayısal değerleri birbirine eşittir? Yani yük ve kuvvetin sayısal değerleri birbirine eşit olması demek kuvvetten kayıp ya da kazanç yok demek. Tamam mı? Şimdi bak A şıkkına bakalım. Şimdi A şıkkında burada bak bir kere şimdi şurada bir e, şuradaki düzenekte bir kuvvet kazancım var. Neden? Çünkü bak benim kuvvetimin des, dönme noktasına uzaklığı iki, yükün şuranın dönme noktasına uzaklığı bir. Yani şuradaki çıkrıktan dolayı zaten bir iki kat kazancım var. Tamam, sonra kuvvet geldi buraya diyelim ki. Kuvvet buraya geldi. E burada mesela kuvvet kolu ve yük kolu aynı olduğu için burada kayıp ya da kazanç yok ama şuradaki çıkrıktan dolayı elimizde bir kazanç var. Gelelim B şıkkına. Bak şimdi. Buradaki yükten e, eğik düzlemden dolayı iki bölü birden bir iki kat kazancım var burada. Ama kuvvetim burada mesela diyelim ki on Newton. Bu şuralara beş Newton beş Newton bölüneceği için burada iki kat kaybım var ya. Burada da bir bölü iki diyelim. Burada bir bölü iki kayıp. Burada da iki kazanç birbirini dengeler. Yani B şıkkında kayıp ya da kazanç yok. Olmamış oluyor. Diğer şıkları da yorumlayalım. Belki isteyenler olur. Şimdi bakalım. Bak bir kere burada örneğin kuvvetimizi uygulayalım. Tamam, kuvvet diyelim ki on, e, şöyle yapalım. Hatta bak kuvvetimin destek noktasına uzaklığı iki.
Şuradan yükün destek noktasına uzaklığı bir. Burada bir iki kat kazanç var, tamam mı? Şöyle yapalım mesela. Diyelim ki iki kat kazanç var. Şuradaki sistemlerin iyi de hemen hemen hepsi bak. Mesela yükü diyelim ki on Newton de. Tamam, burası on Newton olur. Bu ip on Newton olur. Şuralara gelirken beş Newton beş Newton olur değil mi? Burada da bir kazanç oldu. Değil mi? Bak yani yük bölündü. Yük ondu, beşe bölündü. iki kat burada kazanç var. iki kat da burada kazanç var. Burada toplam dört kat kazanç olmuş oluyor. Tamam mı? Şuna bakalım. Burada da bak şimdi. Mesela yük e, iki metreye bir metre değil mi? Burada bir iki kat kazanç var. Değil mi? Ama şurası zaten sabit makara. Burası da sabit makara. Burada kayıp ya da kazanç yok. Totalde iki metre şey iki kat kazançla sistemi bitirmiş oluyor. Bunun da cevabı ne olmuş oluyor? B seçeneği olmuş oluyor. Evet.